Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle MEMEVERSE projesini inceleyeceğiz. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. Evet arkadaşlar, MEMEVERSE projesi ekranda da gördüğünüz gibi ön satışı başlayan bir proje arkadaşlar. Ee, ön satış aşamasına birazdan geçeceğim sizlerle birlikte, fakat bunun öncesinde projenin işte stake et, oyna ve kazan tarzında bir proje olduğunu sizlere belirtelim. MEMEVERSE tarafından destekleniyor arkadaşlar ve yine gördüğünüz gibi M V O tokenları stake ederek meme ödülleri kazanabiliyoruz ve bunlarla yine çeşitli oyunlar vesaire oynayabileceksiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine burada bir tanıtım videosu var. Dilerseniz bu tanıtım videosuna da bakabilirsiniz. Ee, burada meme tokenlarını kazanacağımız bir ödül sistemi bulunacak. Ek olarak yine gelir paylaşımı yapacaklarmış burada ve buna ek olarak arkadaşlar yine oyun satın alımlar bulunacak ve yine lider tabloları bulunacak. Bu lider tablosunda da bildiğiniz gibi işte ödüller vesaire kazanabileceğiz. Tabii ki arkadaşlar bu bet kısmı da bulunuyor fakat bu bet kısmını isterseniz kullanmaya da bilirsiniz. Oyun kısmında yine skor tablolarını gördüğünüz gibi burada görüntüleyebiliyorsunuz ve bu skor tabloları üzerinden token ödülü kazanabileceksiniz arkadaşlar. İşte haftalık olarak, günlük olarak bu ödülleri dağıtacaklarını bizlere belirtiyorlar. Yine arkadaşlar işte MEMEVERSE karakterleri bulunuyor. Gördüğünüz gibi bunlar oyun karakterleri arkadaşlar. Çoklu token ödüllerine de açılan bir kapı sunduklarını belirtiyorlar. Yani bu nedir arkadaşlar? İşte MEMEVERSE ödülleri olacak, Floki ödülleri olacak, Pepe token ödülleri olacak. Yani aklınıza hangi meme tokenlar geliyorsa bunların ödüllerini kazanabileceksiniz. Ek olarak arkadaşlar bir N F T airdropları olacakmış. Gördüğünüz gibi ön satışları sırasında beş yüz dolar üzerinde katkıda bulunanlara özel bir N F T airdrop'u yapacaklarmış ve bu özel N F T'ler gördüğünüz gibi sanal arazileri temsil ediyor. Tabii ki ileride bunlara bir e, token airdrop'u da olacaktır arkadaşlar. Bunu da zaten belirtiyorlar bizlere. E, M V O ve Play to Earn Gaming kısmına baktığımızda ise gaming kısmında da gördüğünüz gibi arkadaşlar işte burada detayları veriyorlar. MEMEVERSE Go adı altında bir oyun hazırladıklarını bizlere belirtmişler. Oyun detaylarına girdiğimizde arkadaşlar aslında bunu bir metaverse olarak tanımlıyorlar. Yani MEMEVERSE Go, Pokemon Go tarzında bir oyun olacakmış. Ee, mesela telefonla ilerlerken işte yoldaki e, MEMEVERSE N F T'lerini vesaire toplayabileceğiz. Yine arkadaşlar burada detayları da zaten veriyorlar. Ek olarak MEMEVERSE Royal Clash oy-, oyunu adı altında bir oyun olacakmış arkadaşlar. Yani aslında toplamda üç adet oyun çıkarmayı da hedefliyorlar. Yol haritalarına baktığımızda ise şu anda token satışı henüz çok çok yeni başlamış durumda arkadaşlar. E, topluluk oluşturma kısımlarında da artık şu anda etkili bir şekilde çalışıyorlar. E, borsalarda liste, listelenme aşaması olacak. İleriki aşamalarda yine, e, burada gördüğünüz gibi kazino kısmı canlı olacakmış. Staking kısmı aktifleşecek. Oyun geliştirme kısmında da aktif bir şekilde tabii ki yol oynayacaklar ve demo oyunlarının da yakın zamanda geleceğini bizlere belirtiyorlar.
Yani iki bin yirmi dört kısmı aslında dolu dolu geçiyor arkadaşlar. Ek olarak ekip kısmına baktığımızda gördüğünüz gibi beş kişilik bir ekipten oluştuklarını sizlere belirtebiliriz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine burada soru cevap kısmında dilerseniz inceleyebilirsiniz. Şimdi staking kısmına baktığımızda ise arkadaşlar aslında burada aldığımız tokenları kilitsiz bir şekilde e, stake ediyoruz ve bunlardan boost kazanıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mesela burada stake kısmı henüz açık değil fakat açık olduğunda burada tokenları stake ettiğimizde çeşitli paritelerden tokenlar kazanabileceğiz arkadaşlar. Tabii ki projenin bir kazino kısmı da bulunacak arkadaşlar. Yani bir bet yapabileceğiniz bir kısım var fakat bu diğer betlerle aynı değil tabii ki. E, gördüğünüz gibi burada işte oyunları oynayarak ödüller kazanacaksınız ve özel airdroplarda kazanabilecekmişsiniz. Oyun listesini de zaten burada görüntüleyebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi en temel kısma gelelim. Gördüğünüz gibi şu anda token satışları aktif ve bir aylık bir süreçte bu token satışları gerçekleşecek. Bir ay sonra bir sonraki fiyata geçeceğini sizlere belirtelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar işte B N B Smart Chain, Ethereum, Optimism, Polygon bunların hepsinden alım yapabiliyorsunuz. Yine B N B, U S D T, B U S D, U S D C, Ethereum ile de alım yapabilirsiniz. Ek olarak Solana cüzdanınızla da alım gerçekleştirebiliyorsunuz. Burada tabii ki alım yapmak için alacağınız miktara girmeniz gerekiyor. Sonrasında Buy Now dediğinizde B N B'niz varsa ya da herhangi bir pariteyle, hangi pariteyle almak istiyorsanız bunun alımını gerçekleştirebileceksiniz. Şu anda bir token'ın fiyatı da arkadaşlar gördüğünüz gibi işte sıfır nokta sıfır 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 beş fiyatında. Tabii ki bu fiyatlar ilerleyen aşamalarda artacak. Bunun zaten detayını veriyorlar bizlere. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir aylık süreç bittikten sonra fiyat burada artıyor. Yine tekrar iki katına yaklaşık çıktığını görebiliyorsunuz. Tokenomics kısmına baktığımızda ise arkadaşlar toplamda yüz elli milyarlık bir arzları bulunacak. Ve yine Presale bir için yüzde yirmi, Presale iki yüzde otuz, Presale üç için ise yüzde kırklık bir miktar ayırmışlar. Detayları da zaten burada görüntüleyebiliyorsunuz. Tabii ki arkadaşlar bunlara ek olarak token aldıysanız bu token miktarlarınızı staking ödüllerinden de arttırabileceksiniz. Bunların detaylarını da zaten detaylı bir şekilde bizlere veriyorlar. Genel manada aslında aktaracağım detaylar da bu şekilde arkadaşlar. Yine burada alım listesinden kim ne kadar alım yapmış bunların hepsini detaylı bir şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu anda e, rank listesinde birinci sırada olan alım miktarını görüyorsunuz. Tabii ki bu miktarlar artacaktır arkadaşlar ilerleyen aşamada. Şu anda henüz çok çok yeni oldu başlayalı. O yüzden ilerleyen aşamalarda bu miktarlar da artacak. Genel manada aktaracağım detaylar şu an için bu şekilde arkadaşlar. Tabii her projede olduğu gibi bu anlattıklarımızın bir yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere belirtelim. Bu ve bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.